Merhaba korku severler. Yeni gelen videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler.
Ben Burak. Bu hikayeyi anlatırken bile tüylerim diken diken oluyor. Yaşadığım şeyin gerçek olduğuna inanmak istemiyorum. Ama ne yaparsam yapayım o geceyi unutamıyorum. 2018 yazında köydeki dedemin eski evine gitmiştim. Burası küçüklüğümden beri bana hep ürkütücü gelirdi. Evin tam karşısında kimsenin girmeye cesaret edemediği harabe bir ahır vardı. Köyde anlatılanlara göre orada bir cin musallatı olmuştu ve geceleri oradan fısıltılar gelirdi. Tabii ki bu tür hikayelere pek inanmazdım. Bir gece merakıma yenik düştüm ve telefonumun ışığını açarak ahıra doğru yürüdüm. İçeri girdiğimde pas kokusu ve garip bir sıcaklık hissettim. Sanki hava dışarıdan tamamen farklıydı. Etrafıma baktım, her şey toz içindeydi. Ama bir köşede yerde bir şey dikkatimi çekti. Siyah, kül gibi bir iz. Tam eğilip daha yakından bakacakken kulağımın dibinde tıslayan bir ses duydum. Ne arıyorsun? Bütün vücudum buz kesti. Arkama bakmaya cesaret edemedim. Telefon ışığımı kaldırıp önümü aydınlattım ama hiçbir şey yoktu. O anda kapı kendiliğinden çarparak kapandı. İçeride yalnızdım ya da öyle sanıyordum. Birden tavanın köşesinde kocaman simsiyah bir gölge belirdi. Gölgenin içinden çıkan ince, kemikli eller bana doğru uzanıyordu. Bir dua okumaya başladım ama kelimeler boğazımda düğümlendi. Sesim çıkmıyordu. Son hatırladığım şey gölgenin bana doğru hızla yaklaştığıydı. Gözlerim karardı ve bayılmışım. Sabah dedem beni ahırın kapısında baygın halde bulmuş. O günden sonra her gece rüyamda o sesi duyuyorum. Ve en kötüsü bazen aynaya baktığımda arkamda bir gölge beliriyor. Daha çok böyle hikayelerin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.